Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, Muğla'dan herkese selamlar, sevgiler. Bugün mübarek Kurban Bayramı'nın birinci günü. Biz yaklaşık 5 ay önce bildiğiniz gibi Muğla'nın Ortaca ilçesine taşındık. Daha önce Ramazan Bayramı'nı Muğla Ortaca'da karşıladık. Şimdi de Kurban Bayramı'nı Ortaca'da karşılıyoruz. Tabii bizim için biraz buruk geçiyor. Biz geniş bir aileyiz. Geniş bir aileyle birlikte bu zamana kadar tüm Kurban Bayramımız olsun, mübarek Ramazan Bayramımız olsun hep birlikte geçirdik. Tabii şimdi etrafımızda dostlarımız, arkadaşlarımız var ama tabii aileyle geçirilen bayramın tadı bir başka oluyor arkadaşlar. Bunun biraz olsun burukluğunu yaşamıyor değiliz, yaşıyoruz. Burada da kendimize yeni bir hayat kurduğumuz için artık bundan sonraki yola burada devam edeceğimiz için burada bir düzen almaya çalıştık. Allah nasip ederse biz kurbanımızı yarın gerçekleştireceğiz. Kurban aldığımız yerin sahibi ikinci günü müsait olacağını, birinci gün kalabalık olacağını söyledi. Biz de olur dedik. Bizim için sıkıntı yok. Ama tabii isterdik ki birinci günü kurbanımızı keselim. Çocuklarımızla birlikte birinci gün kurbanı kurbanla kutlayalım isterdik ama maalesef şartlar böyle gerektiği için böyle yaptık. Eşimizden, dostumuzdan, arkadaşlarımızdan uzak bir yerde bu bayramı geçirmenin biraz üzüntüsünü yaşamıyor değiliz. Arkadaşlar, buradan bizi izleyenlerin, izlemeyenlerin, kanalıma abone olanların, olmayanların tüm mübarek Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Yeniden dostluğun, beraberliğin, birleşmenin, kaynaşmanın yaşanacağı günlerin tez zamanda gelmesini canı gönülden de diliyorum. Umarım bu kötü günler geride kalır. Umarım bu koronavirüs belası bir an önce son bulur. Ve ülke ekonomisi de bir an önce düzelir. Çünkü bunun ülkeye verdiği büyük zarardan en çok zarar gören biz vatandaşlarız. Orta direk yani. Şimdi arkadaşlar sizlere buralarla ilgili Birkaç da bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi biz burada bahçeli bir evde oturuyoruz. Bahçemizde meyvelerimiz var. Bakın gördüğünüz gibi üzümlerimiz oldu. Arkadaşlar, bahçemizdeki asmanın üzümleri oldu. Şu üzümün güzelliğine bakın arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Böyle dalından koparıp yemek o kadar zevkli, o kadar güzel ki. Bakın burada 3 ayrı cins üzüm var. Bunlar yuvarlak ve mora dönüşüyor. Şu üzümler bizim uzun kütür kütür çavuş üzümü dediğimiz üzümlerden. Bir de İzmir çekirdeksiz üzümümüz var. O da hemen garajın arka tarafındaki asmada. İnanılmaz lokum gibi. Bakın size göstereyim şöyle. Görüyor musunuz? Yani incirler bir taraftan oluyor, bir taraftan dökülüyor arkadaşlar. Yani inanılmaz lezzetli. Bakın bir tane kopartıyorum şimdi. Bakın. Tam yenecek zamanı bunun. Biraz daha olduktan sonra ben çok sevmiyorum. Şu anda tam yeme zamanı. İşte portakal, onlar da 2 ay sonra sararmaya başlarlar. Salatalığımız, bakın salatalıklarımız da olmaya başladı. Buradan salatalıklarımızı 2 güne bir, 3 güne bir topluyoruz.
Sen ne biçim bir ağaç?
Bakın domatesi. Domateslerimiz de olmaya başladı arkadaşlar. Burada ihtiyacımız olunca buradan domateslerimizi de topluyoruz.
Bunlar tatlı biber. Bunlar bizim acı biberlerimiz. Kapilere bak. Arkadaşlar görüyor musunuz kapi biberlerimi? Bakın eşim az önce topladı ve getirdi. Görüyor musunuz? Şu güzelliğe bakın. Tamamen organik. Bakın yarılmış, şuradan açayım size göstereyim. Bakın. Ya kurt murt yok arkadaşlar. Böyle tamamen doğal, tamamen organik. Şimdi arkadaşlar bu bölge inanılmaz göç alan, inanılmaz rağbet gören bir bölge. Tabii bu bölgenin cazibesini kat kat artırdığı gibi benim gibi ya da benim gibi düşünenlerin gözünde de giderek buranın kirlendiğini, giderek o doğal örtüsünün kaybolduğunu, kozmopolitik bir yapılaşmanın, kalabalığın oluştuğunu an be an gözlemekteyim. Bunlar beni ve benim gibi düşünenleri üzüyor tabii. Biz buraları niye tercih ettik? Sakin, sessiz ve biraz doğayla iç içe olmak, doğal yaşamak, doğal beslenmek amaçla biz buraları tercih ettik. Ama insanlar buraya doğayı değerlendirmeye, doğayı işlemeye, buradaki topraktan verim almaya, buranın yeraltı kaynaklarını kullanmaya değil de sadece burada gelip tüketim amaçlı, sadece görseli hızla tüketmek amaçlı gelen bir sürü akın akın göçün olduğunu gözlemliyoruz son zamanlarda. Dolayısıyla bu Ege'nin saf, masum, daima gülen yüzünü birazcık kirletmiş gibi gözüküyor. Bence bu da buraya verilen en büyük zararlardan bir tanesi bana göre.
Her şeye rağmen burada yaşamak güzel mi? Evet arkadaşlar, güzel. İşte bildiğiniz gibi doğası, denizi, koyu, mesire alanlarıyla bu bölge güzel bir bölge. Bu bölgeye gelmek isteyen arkadaşların iyi düşünüp, iyi tartıp, kronik hastalıkları var mı? Bu bölgede yapabilir mi? Bu gibi bir ön fizibilite çalışması yapması gerekiyor kendisiyle ilgili. Ya bu çok önemli. Yani burası bizim ekranlardan size gösterip de anlattığımız, sunduğumuz gibi kesinlikle değil. Şimdi ben bakın asmanın altında, gölgede serin serin oturuyorum şu anda. Tulumbanın yanındayım şu anda. İşte soğuk tulumba, yeraltı su, kaynak suyu çıkıyor. Oradan işte yüzünü yıkıyorsun buz gibi falan filan. Ama her şey bu demek değil. Yani burada ihtiyacın oluyor, pazara gidiyor, ihtiyacın oluyor. İşte bakkala gidiyorsun, markete gidiyorsun. Günün belirli saatlerinde bunları yapman mümkün değil arkadaşlar. Ancak saat 6'dan sonra güneş batımına doğru burada hayat akmaya başlıyor, hareketlenmeye başlıyor. Onun dışında hayat saat 10'dan sonra duruyor arkadaşlar. Çünkü inanılmaz bir sıcak var. O nedenle buraya gelecek arkadaşların daha önceden gelip bu bölgeyi iyi tanıması, bu bölgede yapabilirliğini iyi test etmesi, ön fizibilite çalışmasını yapması, sağlık durumuyla bölgenin hava şartlarını eşleştirmesi çok önemli. Dolayısıyla eğer bunları yapmadan gelirse büyük bir hayal kırıklığına uğrar. Bu hayatın bir parçası yaşamsal olarak. Bir de daha önceki videomda da anlattım. Ekonomik tablo da çok önemli arkadaşlar. Yani burada hiç kimse size havadan getirip bir şeyler vermiyor. Siz üretirseniz burada çoğalıyor. Üretmezseniz başkasıları gibi üretenlerin ürettiğini tüketmeye yönelik. Dolayısıyla da bunu tüketmek için, alabilmen için, hayatını devam ettirebilmen için de belirli bir paraya ihtiyacın var. Ya dediğim gibi burada ev kiraları uçmuş vaziyette. Yani 2 milyardan başlıyor, 3,5 milyara kadar kira var. Marketlerin durumu ortada. Son zamanlarda fahiş artışlar, enflasyonun tap yaptığı bir dönem. Pazardaki ürünler de öyle. İşte zor zar şartlarda üreten çiftçi, köylü senin ayağına kadar bir ürünü getiriyor. Eskiden olduğu gibi işte 1 liraya, 2 liraya, 3 liraya hiçbir ürün yok. Bugün bir bağ maydanozun bağı 3 lira.
Düşünün yani. Onu yetiştirip sana sunuyorsa bunun karşılığında da hayat şartını o da görüyor. O ona verdiği emeği biliyor. Onun karşılığında senden aldığı parayla o da kendi ihtiyaçlarını karşılayacağı için ona karşılık bedel istiyor. Dolayısıyla ekonomik durumu iyi seviyede olan ve standart geliri olan aileler ancak burada uzun süre dayanabilir, uzun süre iyi şartlarda yaşayabilir. Onun dışındaki arkadaşlar, ben burada bir iş yaparım, para kazanırım, yok onun bahçesine giderim, yok bunun bahçesine giderim, yok işte bir şey üretirim, onu satarım. Ya bunlar hayal arkadaşlar. Yani ya bu YouTube videolarında görüyoruz işte, ben yok yumurta ürettim sattım, yok işte komşunun balını pazarladım, yok komşunun portakalını. Ya onun bir dönemi var. Hadi 3 ay pazarladın, ondan sonrası yok. Hayat süreklilik. Sürekli akıyor. Dolayısıyla standart bir gelirin olacak. Bu gelir de arkadaşlar 5000'den aşağı oldu mu yine olmaz. Yani standart 5000 lira gelirin varsa burada işte bahçende de kendi ürünlerini üretirsen şahane geçinirsin, yani sıkıntı olmaz. Ama onun altında sıkıntılı tabii ki ben kira verecek arkadaşlarla ilgili konuşuyorum bunu. Yani kira vermeyeceksen, burada evin varsa o zaman 3000 lira da yeter. Yani dolayısıyla hesaplarını kitaplarını buna göre yapsınlar. Sonra hayal kırıklığına uğramasınlar arkadaşlar. Bizler de buralara gelmeden önce buralarla ilgili bir sürü araştırma yaptık. Geldik, bu bölgede kısa süreli yaşadık. Sonra geri döndük. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız onun analizlerini yaptık. Uzun süre düşündük. Sonunda radikal karar vererek bu bölgeye gelip yerleştik. Kolay olmadı bizim de yerleşmemiz. Ama biz neye güvendik? Eşim de ben de emekli olduğumuz için standart bir gelirimiz vardı. Eğer sizin bana sormak istediğiniz ya da burayla ilgili merak ettiğiniz başka şeyler varsa arkadaşlar videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben bunu açıklamaktan zevk duyarım. Tekrar arkadaşlar hepinizin bayramını kutluyorum. Dostluğun kazandığı, sevginin kazandığı, barışın kazandığı güzel günlerin yeniden ülkemize gelmesini dileyerek burada videomu sonlandırıyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.